Şimdi Kargı merkezde saat kulesinin dibinde bir tane e, mantar pazarı var burada, şöyle göstereyim. Mantar pazarında e, emekli öğretmen İsmet Bey ile birlikteyiz.
Evet.
Şimdi şu mantarın adı neydi? Özelliği?
Bu mantar koçak mantarı.
Koçak mantarı deniliyor.
He, bu mantar e, beyaz mantar.
Beyaz mantar
Bu mantar e, e, nasıl yeniliyor ben size söyleyeyim.
nasıl yeniliyor diyelim. Hı?
Bu mantarı güzelce haşlıyorsunuz önce.
Hı?
Haşladıktan sonra yani bayağı bir on on beş dakika haşlıyorsunuz. Ondan sonra bunu tekrar e, söte gibi yapıyorsunuz.
Hı?
Domatesli, biberli, sarımsaklı. Bu mantarı ondan sonra güzelce sarımsaklı yoğurtlayıp yiyorsunuz.
Mant ha, sarımsaklı yoğurt dökülerek yenilebiliyor.
Yani çok güzel, çok daha güzel oluyor.
Hı?
Baharatlıdır bu mantar, baharatlı.
Yani baharatlı ne demek?
Ba- ya baharat kendinden baharat doğal.
Kendinden baharatı var.
Evet, baharatı var.
Ha, doğal baharatlı. Bu yöresel ürünleri bulabileceğimiz bir yer var mı? Ee, yani bir yerde satıyor musunuz? Sattığınız bir yer var mı?
Yöreselleri kendi sitemizden satıyorum ben.
He, sitenizin ismi neydi?
Yöresel pazarcım nokta com.
Yöresel pazarcım nokta com'dan mantarı bulamayacağız ama onun dışında Kargı'nın yöresel bütün ürünlerini bulabileceğimiz.
Evet. Bütün ürünleri bulabilirsiniz. Mesela bakın bamyamız, kargı bamyası, bizim e, tarhanamız, meşhur, meşhur tarhanamız var.
Hı. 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 Evet, meşhur karn.
Kuru fasulyemiz var.
Hı.
Kendi tarlamızdan yani bu.
Pirinç var.
Pirincimiz var.
Hı. Yani Kargı'ya ait bütün lezzetleri bulabileceğimiz kanalımız Yöres, yöresel
E, evet, işte e, kuş, kuş burnumuz var. Ne ararsa. Yöresel pazarcım nokta com.
com. <laughs> Kolay gelsin, teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu kanlıca mantarını izlerler yalnız, onun gideri var. Çok izlenir. Tabii tabii herkes biliyor, seviyor onu.
Ne? Ne var? Ha, hocam çekim yapıyor. Meşhur.
Mantar çekim meşhur. Akşam hastanede çekime devam ederiz. <laughs> Kapatıyor mu?
Yok, kapatacağız hocam. Kendisi az bir sulanıp kendi suyuyla pişmesi lazım onun.
Ha, su, su. Heh. Ha, dibine tutmasın diye değil mi?
Yok yok, tutmaz, evet.
Önce kanlıcadan başlayalım.
Bunlar, ha, kanlıcaya bakalım. Kahvaltılık mantar değil mi? Bunlar kahvaltıda yeniliyor ya da meze mi oluyor?
Evet evet. Meze doğru da bu daha çok kahvaltıda tüketilen.
Hı. Bir mantar.
Hı hı.
Bu çatakta da oluyor demiştik değil mi? Çatakta da ilkbaharda oluyor.
Tabii tabii. Çatakta bulabilirler.
Bu efsane bir lezzet. <laughs> Güzel bunu.
Çok güzel, evet aynen.
Bu beğenilen bir şey. Bunu biz bilmiyoruz ama bizim yöremizde bilinen bir mantar değil. Bu da koçak mantarı diyorlar buna da. Saçak değil de koçak.
Bu sarımsaklı yoğurtlu.
Hı hı, sarımsaklı yoğurtlu. Bu direkt meze değil mi? Kahvaltılık pek olmayacak şey gibi.
Evet. İkisinin tadının farklı olduğunu yani sen giyince anlarsınız yani hocam.
Hı. Şimdi koçak mantarının tadına bakalım. Bunun <laughs> lezzeti ona göre biraz daha az ama yoğurtlu yapıldığı için evet, e, herhalde tat açığını doldurmak için yoğurtlu yapıyorlar bunu anladığım kadarıyla.
Evet, yoğurtlu olduğu için zaten hocam.
Ama süper bir meze. <laughs> Yani bundan daha güzel bir meze bulunmaz herhalde mantar olarak. Kahvaltıda pek kullanılamaz mezedir ama bu kahvaltılık ve ikisi de meze olarak kullanılabilir. Kanlıca mantarını sevdik. Diğer mantara da iyi puan veriyoruz. <laughs> Bu meze olarak çok güzel kullanılır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.